Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü test konumuz Opel Astra 1.4'lük turbolu bir motora sahip ve 140 beygir arkadaşlar. J kasa olarak bildiğimiz aracın testini, tanıtımını yapacağız. Şimdiden iyi seyirler. Bagajımızı arkadaşlar kontak anahtarından bagaj tuşuna basılı tuttuğumuzda da açabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu çok şık bir hareket. Ben açılış şeklini beğendim. Bagajımız, yükleme eşiğimiz çok derin değil. Yani bir karış değil, yarım karışlık bir mesafemiz var. Bagajımızın hacmi arkadaşlar 460 litrelik bir hacme sahip. Sınıfında nedir? Bence biraz daha iyi olabilirdi. Fluence grubu 500, Focus grubu 500'e yakınken burada 460 litrelik bir bagaja sahip. Ama aileler için yeterli. Şurada yine bir ayrıca bir çıkıntımız var. Şurada fileli bir gözümüz mevcut arkadaşlar. Koltuklar yatabiliyor ve arkadaşlar burada da daha çok uzun yüklerinizi de yükleyebiliyorsunuz. Şurada da yine bir gördüğünüz gibi bagaj halısı var. Bu da çok şık olmuş. Şurada da yine bir tutma yerimiz var. Elimizi bagaj kapağına dokunmadan da böyle sertçe örtebiliyoruz. Arka yaşam alanına geldiğimizde ilk olarak kapıdan başlayalım. Kapıda arkadaşlar şurası sert. Broadway plastiği gibi. Şurada bir kumaşımız var. Şurada da elektrikli açma kapı mandalımız. Yine krom kaplı bir kapı açma mandalını görüyorsunuz. Burada 2 ya da 3 tane küçük su şişesi alabilir. Hoparlör yerimiz var. Şaft tüneline geldiğimizde biraz büyükçe bir şaft tünelimiz var. Yine yarım karıştan daha büyük bir şaft tüneline sahibiz. Boy olarak da arkadaşlar 1.85'e kadar bence kurtarabilir. Sportif bir arka dizayn var. Ben beğendim. Ama biraz daha şu yatay genişliğini biraz Astra'larda dar buluyorum ben. Kapılarımız ağır arkadaşlar. Ön yaşam alanına geldiğimizde 4 camımız elektrikli. Cam tuşlarını buradan kapatabiliyorsunuz. Yine aynalarımızın büllüğü de burada arkadaşlar. Elektrikli aynamız var. İç yaşam alanına girelim. Direksiyonumuz sportif. Ben bu direksiyonu çok seviyorum. Kimisi beğenmiyor bunu. İşte böyle çenesi düşmüş bir insana benzetiyorlar arkadaşlar. Hız sabitleme tuşlarını görüyorsunuz. Gene telefonla konuşma tuşlarını ve ses alçaltıp yükseltme tuşunu görüyorsunuz. Direksiyon inceliği çok güzel arkadaşlar ve deri kaplı. Göstergelerimiz de şu şekilde. Gayet şık, sportif. Burası arkadaşlar biraz sürücü odaklı. Bu olay güzel. Yani daha çok bir sportif araba algımız var. Şurada yine aux tuşumuz, çakmaklığımız mevcut. Derince bir göz. Burada çok güzel telefonunuzu koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 3 tane su şişesini burada alabiliyoruz. Yine şurada bir gözümüz daha mevcut.
Torpidoya geldiğimizde ise torpidomuz çok genişçe ve yavaş açılıyor arkadaşlar. Yani şu açılış şekli çok stil. Çok beğendim ben. Şuradaki doku arkadaşlar bakıyoruz. Evet, yumuşak ama çok az yumuşak. Burası sert. Burası sert ama şurası çok az yumuşak. Tuşlarımız çok fazla var arkadaşlar. Genelde ben bu Opel grubunun ses sistemini çok beğeniyorum fabrika çıkışı ama burası çok fazla tuş var. Yani çift yönlü klimaya da sahibiz ama çok fazla tuşumuz var. Yani şu tuş kalabalığını ben çok fazla sevemiyorum. Şurada da yine bir gözümüz mevcut arkadaşlar. Genelde ekranımızın şuradaki ekranı ve buradaki ekranın turuncu. Bu turuncu olmasını da çok fazla beğenemiyorum arkadaşlar. Baş mesafesine gelince burası biraz sportif algıdan kaynaklı. Şurası dar arkadaşlar. Sanki sunrooflu modeller gibi. Sunrooflularda biliyorsunuz ki şurası biraz daha aşağıda oluyor. Burası da gene aynı şekilde aşağıda. Şurada gözlük yerimiz yok. Aynalarımız mevcut ve aynalarımızda ışıklarımız var arkadaşlar. Yan tarafta var mı? Aynı şekilde yan tarafta da var. Bu da yine şık. Merhabalar arkadaşlar tekrardan. Aracımız Opel Astra J kasa demiştik. İlk olarak tabi direksiyondan başlamak istiyorum. Direksiyonumuz bence ebatına göre çok güzel. Yani çok büyük bir direksiyonla karşılaşmıyoruz. Tam ideal. Ne çok aşırı küçük Peugeot'lar gibi ne de işte bir Toyota grubu gibi çok büyük. Çok orta düzeyde bir direksiyon ve ince yapıyı ben çok beğeniyorum. Ele çok güzel oturuyor. Aynı zamanda yine direksiyonumuz deri kaplı. Vites topuzumuz çok şık. Biliyorsunuz bu Opel Insignia'lar gibi gene geri tuşumuzda bir tuşumuz mevcut arkadaşlar. O da yine çok şık ve böyle bir Alman olduğunu hissettiriyor arkadaşlar. Hani biraz daha lüks, biraz daha pahalı izlenimi veren bir algımız mevcut. Burada çift yönlü klima oluşu, gene bir J paket, J kasa Opel Astra'da olması çok çok bence güzel. Dijital olabilirdi ama olsun, manuel de olsa çift yönlü olması gayet şık duruyor. Şuradaki turuncu ekranları çok beğenmiyorum. Yani turuncu ekrandansa artık renkli ekrana geçmesi gerekiyor. Yani yıl oldu 2020, hala böyle. Ambulans da geliyor. Çarpmadan. 2020 yılında böyle bu ekranlar çok eski kalıyor. Yani bu 2003-2002 artık Astra'larda gördüğümüz ekranlar. Opel biliyorsunuz ki tabii ki işçiliğiyle çok seviliyor. Yani işçilik ve konfor algısı güzel. Artı Opel'ler her zaman yol tutuşu olarak sevilir arkadaşlar. Yine burada da onu görüyoruz. Amortisörlerimiz çok yumuşakça değil. Ortanın serti gibi arkadaşlar amortisörlere sahibiz. Yine şu yanlarda gene gördüğünüz gibi camlarımız çok güzel. Geniş, ferah bir algı yaratıyor. Genelde fanus etkisi yaratan bir tasarımı var. Sportif bir tasarımımız mevcut. Ama burada yine bu camların oluşu biraz ferah bir algı yaratmakta. Vites geçişlerimiz çok güzel arkadaşlar. Ama koltuğa göre biraz sanki bu biraz geride gibi. Gerçi ben koltuğu çok ileride konumlamış olabilirim. Ondan da kaynaklı olabilir.
Vites geçişlerimiz çok güzel. Ağır bir geçişi var. Hani böyle Astra bir C segmenti değil de D segmenti çok uzun araba kullanıyormuş gibi böyle ağır. Vites topuzumuzda sanki ağırlık hissediyoruz. O da yine güzel bir algı. Ses izolasyonu çok çok iyi arkadaşlar. Kütüphane ortamı yaratılmış Audi'ler gibi. Yani bu Audi'de ne kadar eski model alırsanız alın ses yalıtımı güzeldir. Bu araçın da ses yalıtımı, yol izolasyonu, lastik sesini de almıyoruz. Zaten motorumuz 1.4'lük bir turbo üniteye sahip. Motor sesi dizel gibi olmadığı için, dizel olmadığı için hiç gelmiyor. Yani çok ferah bir sürüş kalitesi var arkadaşlar. Yani ailenizle bunu sürerken çok hani böyle yalıtılmış hissediyorsunuz kendinizi. Bu güzel. Direksiyonumuz yumuşak. Yumuşakça bir direksiyon sahibiz. Ben dediğim gibi yumuşak direksiyon çok sevmiyorum ama güzel olmuş. Şehir içinde uzun bir sedan aracı böyle kullanmak çok çok güzel. Ona nazaran aynaların görüş açılarına gelelim. Aynaların görüş açıları çok geniş arkadaşlar. Yani bir Doblo gibi, bir minibüs aynası gibi şahsen. Her şeyi görüyorsunuz burada. Şu dikiz aynamız biraz küçükçe ama arka cam zaten küçük. Hiç de sorun değil. Camı zaten başından sonuna kadar görebiliyorsunuz. Bu da yine gayet güzel bence. Hani bu araba şimdi arkadaşlar, arkadaşımız yeni aldı arabayı. Arabamız henüz 500 kilometre, 600 kilometrelerde. Neden aldığında tabii soracağız. Engelliden kaynaklı alınan bir araçtan bahsediyoruz arkadaşlar. Niye bunu tercih etti? Şimdi baktığımızda genelde C segmenti araçlarda fiyat politikası biliyorsunuz, bildiğiniz gibi 150 bin liralarla başlayıp böyle işte 250 bin liralara kadar gidiyor. Hani Mercedes sınıfını, BMW grubunu katmıyorum arkadaşlar. İdeal grupta bu fiyatlara gidiyor. Ama burada tercih edilebilen genelde bazı modeller var. Biliyorsunuz ki pandemi sürecinde Fiat Egea piyasada var. Hani sıfır alabiliyorsunuz ama buna nazaran işte bir Renault Megane almak istediğinizde, işte Toyota Corolla almak istediğinizde bayiye gittiğinizde size net bir gün vermiyorlar. Hani çok ilerideki tarihleri veriyorlar. Opel Astra'da genelde bu motorda arkadaşlar dizel üniteleri biraz daha yok satıyor ama 1.4 turbo bizim ülkemizde hala bayiye gittiğinizde belli oranlarda, en azından yakın tarihlerde gelebiliyor. Onun için hani tercih edilebiliyor. Ben de arkadaşım işte bana da sordu hangi arabayı tercih edeyim diye. Hani ya Toyota Corolla olabilirdi bu fiyat bandında ya da işte Astra olabilirdi. Diğer işte bir Fiat Egea'dansa bunları tercih etmesi tabii ki mantıklı bir tavır olmuş. Hocam sen bu arabayı aldın. Sen de bir görüşlerini alalım. Hemen hemen bir haftadır kullanıyorsun. Hoşuna giden yanı, gitmeyen yanı böyle açıkça söylersen kullanıcılara bizim için de iyi bir fikir olur.
Ben alırken dediğim gibi şeyden dolayı aldım. Engelliden dolayı fiyat olarak aynı segmentteki diğer araçlarla kıyaslandığında bana bu mantıkla geldi. Senin dediğin gibi Toyota'da daha uygun görünebilirdi ama Toyota'nın hiçbir şekilde Teslim etme şeyinde, tarihinde herhangi bir tarih olarak net bir tarih yok.
Tarih olarak değil mi? Net bir tarih yok. Açık bir şey yok.
En erken gelebileceği 7 tarih 7 ay sonra olabileceğini söylediler.
Evet. Çok geç.
Ondan dolayı benim tercihim bu oldu. Yaklaşık bir 10 gündür kullanıyorum ben aracı. Senin söylediğin gibi yol tutuşu, ondan sonra konfor olarak çok beğendim ben. Çok iyi bir araç. Ses izolasyonu arkadaşlar dışarıdan kesinlikle almıyorsunuz. Bu da çok iyi yönü.
Evet.
Ben beğendim işin açıkçası.
Evet. Gayet güzel. Şimdi bir de devir aralıktan kaç yapıyor ona bakalım. 5. vitesteyiz. 2400'lerde 100 yapıyor arkadaşlar. 2500'de 105 gibi yapıyor. Biraz tapagaz yapıyoruz. Bakalım ne yapacak aracımız. 5. viteste 3000 devirde 125 yapıyor. 6 vitesli aracımız. 6. vitesteyiz. Bakalım. 2700 devirlerde 140'a geldik arkadaşlar. Tapagaz yapıyoruz. 3000 devirde 150 yapıyoruz. Yani çok iyi arkadaşlar. Yakıt verisi, anlık verisi ise 13 litreler yakıyor. 13 litrelerde arkadaşlar 140-150 ile gidiyorsunuz. Şimdi 3200 oldu, 160'a geldik. Arabanın savurma şeyi de çok güzel. Direksiyonumuz biraz sertleşti arkadaşlar. Bu da güvenlik açısından gayet güzel. Yani çok kısa bir sürede ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani turbo bir araç, bence çok zevkli bir araç bu. Genelde Insignia'da bu motor vardı zaten. Yıllardır vardı. 2010-11'den beri 1.4 turbo kendini kanıtlamış bir motor arkadaşlar. Hani böyle yeni nesil bir motor değil. Hemen hemen 9-10 yıldır olan bir motor arkadaşlar. Kendini kanıtlamış ve sorunsuz bir motor. Ama ilk atılım hızlanması çok güzel arkadaşlar. Hani bunu siz aldığınız 1400 kilo bir aracımız arkadaşlar. J kasa Opel Astra J kasa arkadaşlar. 1400 kilo ağır bir araç aslında baktığımızda. Ama 1.4'lük bir motor götürür mü? O onu çekmez, götürmez diyenler olabiliyor arkadaşlar genelde. Ama gayet de götürüyor. Dönüş açısına şöyle bir bakalım. Dönüş açısı da mükemmel arkadaşlar. Yani yarım turla koskoca yeri dönüyoruz. Şimdi ilk bir kalkış videosu yapalım. Arkamız şöyle boş olduğu zaman. Tamam. Bakalım ilk 3 vitesimiz nasıl? Tapagaz yapıyoruz. Arkadaşlar vallahi jilet gibi gidiyor. 3. viteste 3000 devirde 90 yapıyoruz. Arabanın ilk atılım hızlanması da çok güzel. Yani bu motoru böyle bir hatchback spor arabaya koysan canavar gibi, biraz da hafifletilmiş de böyle 1100 kilolar falan olsa aracımız, araba uçar arkadaşlar. Hani bence bu motor çok güzel bir motor. Hani Opel'de ne var? Tabii ki dizel ünitesi de çok güzel. 1.6 136 beygirlik bir ünitesi var. O zaten O da çok şık, çok güzel, çok güçlü, atak bir araç ama genelde baktığınızda aradaki fiyat bandı 30-40 bin liralar oluyor. Yani siz 136 beygir bir dizel almak istediğinizde 30-40 bin lira fazla vereceksiniz ama aynı zevki bu veriyor arkadaşlar. Hani ondan emin olun. Gayet de güzel gidiyor. Yani atılımını, gidişini çok beğendim. Yani siz ne kadar 5 kişi bile kullansanız bu aracı rahat rahat sizi götürebilir. Bu aracı kimlere tavsiye ederiz, kimlere etmeyiz? İlk olarak arkadaşlar tavsiye edeceğimiz, benim 150-160 bin liralarım var. 160 bin liram var. Belki şimdiki fiyatı 170-175 de olmuş da olabilir arkadaşlar. Her an değişiyor fiyat bandımız sıfırlarda da biliyorsunuz. 160 liramız var. Sıfır araç almak istiyorsunuz ve seçenek adeniz zaten çok az. B segmenti istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben C segmenti bir araç alayım. B segmentinde de genelde bu fiyatta Sembol'ün bile dizelini buluyorsunuz artık. Dediğiniz ki Sembol bana hafif kalır. Ben C segmenti biraz daha konfor odaklı bir araç alayım dediğiniz arkadaşlar. Alman'ın her zaman konforu yüksektir. Bir neyden? İşte bir Toyota grubundan ses izolasyonu olsun. İşte yoldaki süspansiyonların yumuşaklığı ve konfor odaklı oluşu olsun. İşçilik kalitesi, şurada kullanılan tuşların şıklığı olsun. Genelde bir Japon gruptan çok daha iyi, bir işte İtalyanlardan, Fiat'tan, Fransız'dan, Megane grubundan veya Citroen'den çok daha kaliteli arkadaşlar. O açıdan bana böyle biraz lüks gözüksün istiyorsanız, Audi'ye, BMW'ye yaklaşamıyorum ama Alman kullanmak istiyorum diyorsanız bence Opel sizin tercihiniz. Ülkemizde çok seviliyor. Yani herkes bir de bir Opel sahibi olma hissiyatı var. Piyasa değerini çok iyi koruyor arkadaşlar. Hiçbir zaman zarar etmiyorsunuz Opel grubunda. Sizin tercihiniz olabilir. Buna nazaran kimin tercihi olmayabilir? Bagaj hacmi daha geniş olsun istediğiniz, arka yaşam alanı mesela. Dedim ya, C segmenti arka diz mesafesi güzel ama arkadaki yanal genişlik arkadaşı 1.80 diyor. 180 santim diyor. Bu biraz sanki bana dar gibi geliyor. Diğer sınıf araçlar biraz daha geniş, ferah hissiyatı verirken burada biraz darlık hissediyorum. Bir de bu iç yaşam alanı çok sportif olmasından kaynaklı ön göğüslük falan hemen elinizin yanında. Bazı gruplarda arkadaşlar burası daha geniş, ferah olabiliyor. Sportif olmaktan kaynaklı biraz dar bir hissiyat var arkadaşlar. Hani böyle geniş, ferah bir araç istiyorsanız belki oradan bir negatif etkisi olabilir. Ama onun dışında herkese genelde önerebilirim. Şimdi gelelim bu 1.4'lük turbo dizel ünitenin benzin yakıt oranına arkadaşlar. Fabrika verisi diyor ki 7.3'lerle 5.4 arasında gezersiniz diyor şehir dışı ve şehir içi. Ortalama 6.7 diyor. Şimdi bu rodajda olan bir araç tabii ki yüksek yakıyor arkadaşlar ama genelde bence rodajı bittikten sonra 7 litreler şehir içinde gezilebilir bu araçta, çok basmazsanız. Turbolu olduğu için bastığınız an çok etkiliyor arkadaşlar. 6 litrede yakabilirsiniz, 26 litrede yakabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun için deviri biraz sakin bir şekilde kullanmak gerekiyor. Çok keyifli bir araç bence. Hani böyle İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirlerdeyseniz, büyük hani trafiklerle boğuşuyorsanız bu sizi biraz trafikten yalıtıyor. Keyifli bir araç bence. Ve ses sistemi de çok çok iyi arkadaşlar. CD300 kaset çalarıyla geliyor. Benim Opel Astra'mda vardı. CD270'ti sanırım bir alt modeli. Ses sistemi genelde çok şık arkadaşlar ve çok iyi. Hani artı bir ünite taktırmanıza, artı bir hoparlör taktırmanıza asla gerek yok. Tok sesler arkadaşlar. Ne kadar yüksek açarsanız açın asla boğulma olmayan ses sistemi var. O da yine keyifli. Yani bu arabanın tasarımı zaten arkadaşlar hani modelinin üstünde çok sportif bir tasarım. Hani bunu 10 yıl sonra da kullansanız çok şık sportif bir tasarıma sahip. Pedallarımız çok yumuşak ayrıca. Bastığınızda böyle yumuşacık arkadaşlar. Yayları falan çok yumuşak. Hiç ayaklarınızı falan asla yormaz. Hani manuel olması bir sıkıntı olur mu, otomatik mi alsaydım falan dedirtmez size asla. Devir aralıklarımız da geniş. O da çok güzel. Opel motoru biliyorsunuz ki yüksek ısıyı seven motorlar. Hani böyle yani siz belli bir süre kullandıktan sonra daha da yağ gibi akmaya başlar. Yani 5 kilometrelik bir yere gittiniz, tadı farklıdır ama uzun yol yaptığınızda 100 kilometre bir yerden bir yere gittiniz, orada tadı çok daha farklıdır. Biraz şehir içine girelim bakalım süspansiyonlar, şu benzinliğin oradan girelim. Şehir içindeki süspansiyonlarımız nasıl? Arkadaşlar sürüş kalitesi çok güzel. Yani hani böyle bir Egea ile falan asla kıyaslanamaz bence. Hani Opel grubu size gerçekten böyle bir pahalı izlenimi veriyor. Az paraya pahalı izlenimi veren bir araç kullanıyorsunuz. Şehir içindeyiz. Bakalım şurada tümseklerimiz var. Yani hız yavaşlatmak için konulmuş. Genelde onlar daha çok dik tümsek olduğu için mesela şimdi giriyoruz. Asla bir tok diye vurmuyor arkadaşlar. Bak derin bir çukura girdik, öyle bir hissiyat yok. Araba da biraz bence çok geniş hissettirmiyor. Dar yerlere bile girebiliyorsunuz. Mesela şurada bir tümseğimiz var. Hiç böyle tok tok diye hani böyle rahatsız eden bir süspansiyon sesi yok arkadaşlar. Böyle tatlı bir şekilde sönümlüyor. Genelde bu tümsekler plastik, bu yani dik yamaçlı tümsekler daha çok rahatsız ediyor. Benim Aurus'um de çok rahatsız ediyor mesela. Burada hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. İkinci vitesteyiz. Dip gaz yaptığınızda hemen patlıyor arkadaşlar. Yani 2500-3000 bayağı patlıyor. Gümbür gümbür geliyor. Arabanız birden sanki böyle 70 beygirden 170 beygire çıkıyor gibi hissiyat var. Hissiyatı çok güzel. Hani şu araba böyle 1200-1100 kilolar olsa bu hissiyat 180 beygir hissettirir de emin olun. Paketimiz neydi hocam bunun paketi? İsmi var mı onun?
Mesela Edition Plus şeklinde diye geçiyor.
Heh. Edition Plus herhalde artık tek paket gibi çıkıyor sanırım.
Tek paket.
Ekleniyor değil mi? Evet.
İki paket, iki şeyi şeklinde çıkıyor. Yani bir sport modeli, bir de bu şekilde.
Evet.
Ama pandemiden dolayı sport modeli üretilmiyor şu anda.
Aynen öyle.
Üretemediğini söylediler.
Şimdi pandemi sürecinde zaten bulduk bulduk arkadaşlar, öyle bir vaziyete geldik. Hani insanların cebinde 200 liralar, 150 liralarla bayi geziyorlar. Ne bulursak onu alır vaziyete geldik. Egea ondan çok sattı arkadaşlar. Yani çünkü araç yok. İnsanlar hemen sahip olmuyor. Bir de bayiler garanti vermiyor. Tamam 6 ay sonra gelir diyorsun. Tamam gözü kararttım bekleyeceğim. Ama 6 ay sonraki rakamdan diyor mesela. O da çok insanı üzüyor tabii. Şimdi 150 liraya alacağın bir araba belki 6 ay sonra 200 lira vereceksin. Onu da göze alamıyor insanlar. Arkadaşlar çok keyifli, keyifli bir araç. Hani bu arabayı kaç bin devirlerde kullanmak lazım? Böyle düşük devirde gerekmiyor arkadaşlar. Hani böyle kimisi var. Bu turbo 1500'lerde gez diyorlar. Hayır. Yani genelde makbulü 2000 ile 2500 arası aslındadır. Bu arabanın ideali bence o devirlerde çok az yakacağını düşünüyorum. Şimdi benzin fiyatları da artık eskisi gibi çok artmadığı için arkadaşlar artık bence alınmalı. Şimdi buna LPG takılır mı? Evet takılır. Takılmıyor. Yani ya takılmıyor diyenler yanılır. Her sisteme artık LPG takılıyor. Yani insanlar Ferrari'ye bile LPG takıyor. Takılmayan sistem yok. Daha pahalı ama amortismanı edecek mi? O da çok önemli. Yani yılda siz 10.000 falan yapmıyorsanız bence hiç gerek yok. Yılda ben 10.000 yapıyorum. Ben olsam LPG takmam. Ne zaman takarım? 15.000, 20.000 bandına ben çıktım artık diyorsunuz. Takılabilir. Maddi gücünüz varsa takmayın bence. Hani ben onu karşılarım. Tamam yılda 15.000 yapıyorum ama işte aylık ben 1000 lirada benzin veririm diyorsanız da zaten takmanıza gerek yok. Bence daha da keyifli arkadaşlar. Çünkü benzin zaten LPG'de de o motor sıcaklığı 40 dereceye kadar arkadaşlar. Zaten benzinde gidiyorsunuz. Belli bir oranda zaten yine benzin almak zorundasınız arkadaşlar. Hani ben çok daha tavsiye etmiyorum artık. Benzin dediğim gibi o kadar da fiyatları artmıyor. Arkadaşlar bugünkü testimizden de bu kadar. Yani aracı beğendim. Son derece alınabilir bir araç. Öneririm de arkadaşlar. Yani Türkiye'de de artık sevilen, sayılan, gerçekliği olan bir araç. Onun için de almanızı tavsiye ederim. Bugünkü testimizden bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeye tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarım için de abone olursanız çok çok seviniriz.